Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Somuncu Baba Camisi'ne geldik.
Evet.
Şimdi içeriği gezeceğiz.
Hem ibadetimizi edeceğiz hem de camimizi göstermiş olalım sizlere dedik.
Edelim. Hadi bakalım. Hep beraber
Hadi bakalım. Somuncu Baba Camimiz bizim kendi mahallemizdeki camimiz ama oldukça özenle yapıldı.
gezelim.
İçiyle dışıyla bu bölgedeki en büyük camilerimizden bir tanesi. Somuncu Baba Camimiz. Burada kırmızı ağırlıklı çiniler kullanıldı. Oldukça özenle yapıldı. Merkez Efendi bölgesindeki en büyük camilerden bir tanesi. Evet, minberiyle, kürsüsüyle, mihrabıyla, her şeysiyle çok özel.
Dışarıdan mı çıkılıyor şuradan?
Yine içeriden girişimiz var. Hemen şu kısımda anneciğim. Evet, Somuncu Baba Camii Şerifi. İçerisini de göstermiş olduk. Merkez Efendi bölgesindeki büyük camilerden. Nasıl anne?
Çok güzel. Anne.
İçerisi kırmızı ağırlıklı.
Ramazanlarda
Ramazanlarda geliyoruz. Normal vakit namazlarımızda geliyoruz.
teraviye
Teravihimizi hep burada kılıyoruz. Sen huşu doluyor. Güzel camimiz.
bize yakın olan camilerden.
Evet, bize evimize en yakın camimiz. Etrafında da yeşillik alanları oldukça mevcut. Hem çocuk parkı var. Burada da güzel vakitler geçirmek için güzel. Deniz bölgesinde zaten yeşil alan sayılarımız oldukça fazla.
Ayrıca buraya yürüyüşe geliyoruz.
Ayrıca annemle birlikte evet, yürüyüşe çıktığımızda buraya kadar geliyoruz.
Oturma alanları da var. Yürüyoruz.
Burada yürüyüşümüzü yapıyoruz.
Dinleniyoruz.
Daha sonrasında dinlenip evimize geriye dönüyoruz. Çocuklar için özel hazırlanmış. Hemen üstünde de trafik yaşam pisti var belediyemizin. Orada da çocuklara trafik eğitimi veriliyor. Orası da ayrı bir güzellik.
Şöyle inelim. Böyle direkt.
Evet, oradan inelim. Fark etmez.
İçinden gireceksen bu çamların içinden oradan gireceğiz.
Tamam.
Gel. Şimdi Somuncu Babası'nın camisinin önündeyiz.
Evet, cami avlusu.
Caminin avlusu bayağı büyük.
Burada yürüyüşünüzü yapabilirsiniz, dinlenebilirsiniz.
Çocuklarınızla vakit geçirebilirsiniz.
Çocuk parkı da var.
Hem araç çok geçmediği için buradan çocuklara Allah korusun herhangi bir tehlike yok.
Bol oksijenli çam ağaçlarının içinde
Çamlarımız var. Sabah saatlerinde yürüyüş için, akşam üzeri saatleri yürüyüş için birebir yaz aylarını vazgeçilmezi. Hem sessiz, sakin, kafa dinlemelik bir ortam. Burası süs havuzumuz var. Kış ayları geliyor artık. Suları yavaş yavaş kapatılmaya başladı.
kapatmışlar.
Ve sonbaharın göstergeleri olan çamlar artık pürelerini döküyorlar. Onlar da toplanıyorlar.
Döküyorlar.
Belediyemiz güzel bakıyor buralara.
Çam fıstığı herhalde bunlar, değil mi?
Evet, çam fıstığı.
Fıstık çamı
Babam da bekliyor bizi.
bekliyor.
Burada arabamızla çıkmıştık.
Şu güllü yerde dolaşalım, oradan çıkalım.
Evet. Güller içerisinde. Çok güzel. Tam bir kartpostallık manzara. Mis gibi güller.
Artık son günleri güllerimizin
Evet, artık bunlar bu senenin son günleri, gülleri olacak.
son zamanları gül gülleri.
Nasip olursa artık inşallah Allah seneye nasip ederse tekrar bu güzelliklere kavuşacağız.
Çok güzel, çok güzel baksana.
Şunların güzelliği. Sanki plastik çiçek gibi. Ama gerçek.
Cenab-ı Allah o kadar mucizeler yaratmış. Şunun kibarlığına bak şunun.
Ne kadar zarif.
Bak.
Ne kadar zarif.
Şu ne kadar zarif Rabbim. Ne kadar özeni bezeni yaratmış.
Çok özene bezene yaratılmış. Buralar böyle tam böyle hani evde sıkılırsın, dinlenmek istersin ya.
Bak şunlara baksana.
İşte o vakitlerde gelip böyle oturup kafa dinlemelik. Hadi şuradan doğru çıkalım. Orası derinleşecek.
Şuradan. Hop. Artık dut ağaçları sararmış.
Evet, yavaş yavaş artık yapraklar güz dönemi geldi.
Onlar bir kırağı yağdı mı patır patır inerler aşağıya.
Hepsi dökülecekler. O zaman ayrı bir güzelliği var tabii ki de.
Üzerimizi ayıkladık. Şöyle bir dedim dolaşıp gelelim, havalar güzel dedik. Dolaşmaya çıktık. Dolaşmaya çıktığımız yerde lokmacı varmış. Denizli'nin lokmaları meşhurdur, böyle hayır edenler olur. Cuma günleri camilerin önünde, böyle sokaklarda.
Evet.
Sağ olsunlar gönüllülermiş. Şekerli şekersiz lokma koyuverdiler. Ben de çay koydum evi gelince.
Evet.
Bükmemiz vardı. Biz börek deriz. Kimi yerde bükmü derler.
Evet.
Yapmıştık. Onu da ısıttım.
Annem kendi el emeği.
Onu da ısıttım. Ispanaklı, kabaklı bükmemiz.
Hı hı.
Şimdi çay saati yapalım dedik.
Bir çay saati yapalım dedik. Pırıl pırıl lokmalarımız.
Dolaştık, yorulduk.
Evet.
Ben bir yerden gelince hemen çay aklıma gelir.
Eskiden beri annem çayı sever.
Evet, çay koyalım, çay derim hemen.
Evet.
Çayımızı koyduk. Afiyetle içelim inşallah.
İnşallah. Peki Allah kabul etsin. Kimin ayrıysa da size de afiyet olsun inşallah.
Amin. Hayırlı günler herkese. Ben bugün ne yapacağım? Tereyağı kavuracağım.
Evet.
Trabzon tereyağı.
Hakiki.
Hakiki. Burada ne vardı?
Kermesimiz var.
Kermes vardı. Oradan aldık. Adam %100 kendimizin dedi. Dur bakalım hem deneyelim. Ben tereyağını arkadaşlar böyle kavurup koyuyorum, donduruyorum. Dolaba koyuyorum. Bir senede iki senede duruyor.
Evet.
Böyle bozulma yapmaz.
Evet.
Ben böyle kullanıyorum. Hani çiğden kullanmıyorum. Kavurup da annemizden öyle gördük. Önceden annemin inekleri vardı. Böyle kavururdu tereyağını.
Evet.
Kavuruyorum böyle. Sonra aşama aşama gösteririz. Bu köpürünceye kadar kavuracağım. Sonra ne yapacağız bugün Niyazi? Bugün keşkek canım istedi. Hava yağışlı ya.
Evet.
Kış geliyor artık. Keşkek canım istedi. Dolapta pişkin etimiz vardı.
Evet.
Onunla pratik yulaftan keşkek yapacağım.
Annem kendisi keşfetti bunu. Pratik keşkek oluyor ama gerçekten de harika oluyor.
Çorbasını yapıyoruz yulaflı. Mesela için biraz süt koyuyorum.
Evet.
İster yayla çorbası yoğurtu koyabiliriz. Yaptığımız zaman gösteririz. Biz seviyoruz, güzel oluyor, değişik oluyor. Keşkek de andırıyor yani hakiki keşkeği. Yapalım, görelim hep beraber nasıl yaptığımı.
Hadi bakalım o zaman Sıdıka'nın hayatının günü başlıyor. Hep beraber takipte kalıyoruz. Hemen tereyağımız erimeye başladı. Trabzon günleri kapsamında almıştık. Hakiki Karadeniz tereyağı. Evet, tereyağımız kavrulmaya devam ediyor.
Devam ediyor. Az kaldı. Köpürmeye başladı.
Oh, mis gibi.
Bunu böyle olduktan sonra artık başından ayrılır. Çünkü hızlı yanan bir şey olduğu için
Evet.
kokusu çıkmaya başladı.
Artık bu noktada iyice takip etmemiz gerekiyormuş. Sıdıka Sultan öyle diyor.
Çok güzel kokusu var. Annem bir yandan da keşkeğinin malzemelerini hazırlamış.
Hazırladım.
<laughs>
Çünkü tereyağı tenceresinin içinde hemen onu yapalım.
Evet. Telef olmasın, israf olmasın tenceremizdeki yağımızda.
Arkasında.
Ev ekonomisinde düşünmek lazım. Evet anneciğim, oldu mu?
Yağımız oldu.
Tereyağımız kavruldu.
Tencereye koysak da oluyor. Kavanozda, dolapta fazla yer kaplamadığı için
Evet.
kavanoz koyuyorum.
Buzdolabında muhafaza edeceğiz artık değil mi?
Aynen. Dışta da durur, dolapta da durur. Artık kavruldu.
Çok güzel.
Şimdi yulafımız.
Şimdi yulafımız geldi. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz.
Koyduk içine.
Gerçekten de harika oluyor.
Çaydanlıktaki sudan koyalım içine hemen. Koyuverelim.
Yani canım keşkek istemişti benim dediğinizde yaptığınızda sizler de göreceksiniz. Aynı keşkek tadı, aynı keşkek lezzeti. Zaten bilmeyen birisi olsa keşkek değil bu deseniz inanmazlar yani.
Demezsen hızlı pişiyor. Hemen gösteririz. Çabuk kaynadıktan sonra çabucak. Şimdi şöyle.
Bu annemin kendi keşfi, kendi buluşu. Heh. Hemen şimdi onlar birazcık kaynayacak. Değil mi anneciğim?
Evet, yumuşayacak. Buğdayımız. Kapağımız nerede? Hemen kapağını kapatalım. Şurada biraz şey oldu. Şurasını siliverelim.
Evet, şimdi sonra kaynamaya bırakalım. Kapağını kapatacağız, kaynamaya başlayacak. Tereyağlarımız da hazır. Onlar da biraz soğuyacak. Daha sonra dolaba kalkacak değil mi anneciğim?
Dolap kalkacak tabii.
Evet.
Dolapta durması daha iyi.
Soğumasını bekleyeceğiz.
Evler kaloriferli olduğu için sıcak oluyor. Bu da pişirdiğimiz kemikli etimiz vardı.
Evet.
Fazlasını böyle koyduk. Onu keşkeğiyle buluşturacağız.
Evet, onu da gösteririz zaten.
Keşkekle buluşturacağız.
Hadi bakalım şimdi kaynamasını bekleyelim.
Evet. Yulaflarımız pişti.
Evet, yulaflarımız çok güzel olmuş. Pişmişler. Şimdi Sıdıka'nın keşkeğiyle. <laughs> Evet, şimdi de
Şimdi etlerimizi koyuyoruz içine.
haşlanmış önceden. Size haşlanmış yoksa haşlayabilirsiniz.
Haşlanmış.
İçerisine koymadan önce.
İlla ki et olacak diye de bir şey yok.
Ha, illa et olacak.
Mesela içine biraz tereyağı, kemik suyunuz varsa kemik suyu koyabilirsiniz içine.
Heh. Evet. O arzu ve isteğe bağlı.
Sade tereyağı da olur.
Evet. O keşkek tadını almış olacaksınız. Mantığımız bu.
Annemin dolapta hazır keşkeği varmış, onu koydu ama eti, Evet.
Pişkin etimiz. Şimdi bu biraz daha bu et içinde etli buluşsun. Sonra son halini gösterelim.
Tamam, turşumuz da hazır.
Turşumuz da hazır.
Kendi yaptığı ev yapımı turşusu.
Ev yapımı, yazdan yaptığımız.
Ay, çok güzel gözüküyor.
Şey değil, salatalık.
Tablo gibi sırlamışsın anne.
Sırladık.
Salatalık.
Beraber yaptığımız.
Evet, o da daha şimdi açtı onu da.
Açtık. Biberlerimizden koyalım. Üstü biberleri koymuşuz.
Çok güzel görünüyor turşumuz da.
Altında.
Tam bir probiyotik. Ama gerçekten bu lezzeti yapmanızı tavsiye ediyoruz.
Çıtır çıtır.
Keşkek çok güzel oluyor. Zaten turşu tarifimizi o zaman çekmemiştik ama o turşu tarifimizi de anlatırız gerekirse sizlere.
Bu salatalık turşusu şey değil, turşuluk salatalık değil.
Evet.
Normal yediğimiz salatalığın küçüklerinden. Yani o da güzel oluyor.
Ama çıtır çıtır turşu tarifimiz var. Muhteşem. Annem yıllardır yapar.
Zamanında gösterelim. Ben genelde kavanoz yapıyorum. Garanti oluyor. Hani seneye kalsa da bozulmuyor yani, erimi yapmıyor. Yine de işte lahanayı şunu bunu yapıyoruz da.
Evet.
Bunu da soframızı bir yandan hazırlayalım.
Şimdi o etimize buluşmaya devam ediyor. Tereyağlarımız soğumaya devam ediyor. Turşumuz katıldı. Tamamen organik ve doğal.
Bunu kapağı.
Hadi bakalım şimdi etlerimiz birazcık buluşsunlar. Evet anneciğim, pişti mi keşkeğimiz?
Gaz koktu. Keşkeğimiz pişti.
Evet.
Bak, süper oldu.
Vay. Zaten görüntüsüyle tam kıvamında. Sakız gibi keşkek. Denizimizin Babadağ keşkeği meşhurdur. Bu da Sıdıka'nın keşkeği. Sıdıka'nın hayatından sizlere bir armağan gibi.
Evet. Yapın, deneyin. Çok güzel oluyor.
Evet.
Biz beğeniyoruz.
Kesinlikle. Biz çok beğeniyoruz ama tadında, kıvamında kesinlikle fark edemezsiniz.
Şimdi bir tadına bakalım. Deneyelim.
Evet. Tabağımız alındı. Aynı zamanda hemen yan tarafında da ne yapıyoruz?
Şimdi hemen yapmış olduğumuz tereyağımızdan
Biraz önce mis gibi yaptığımız kokusuyla her tarafı mest etti bizi tereyağımızla birlikte.
içine kırmızı biber koydum.
Üzerine eritmelik sos hazırlıyoruz.
Şeyde altı ince olduğu için devirmeyelim yağımızı.
Evet, tereyağımız hazırlanıyor.
Hemen şöyle zaten yağımız pişti.
Hemen videodan sonra, bence izledikten sonra YouTube videomuzu hemen denemelisiniz.
Hemen deneyin.
Pratik. Göreceksiniz ki sizler yorumlarda belirtin. Gerçekten dediğiniz kadar varmış diyeceksiniz. Muhteşem bir keşkek tarifi bu.
Yanının bir turşuyla harika oluyor.
Evet. Saat kaçta izliyorsanız izleyin. En yakın marketten bir tane yulaf buldunuz mu, evinizde de vardır muhtemelen. Hemen yapıyorsunuz.
Hemen yarım saatin içinde.
Çok pratik. Evet, illa et olmasına da gerek yok. Tereyağıyla da yapabilirsiniz. Annem anlatmıştı biraz önce. Ama bu lezzeti tadın yani.
Yaptıktan sonra yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Destekleriniz önemli.
Unutmayın, desteklerinizi bekliyoruz.
Evet, beğenmeyi, takip etmeyi.
Ben de merak ediyorum.
Evet. Sıdıka'nın Hayatı Instagram sayfamızda var. Orayı da aktif şekilde kullanmaya başlayacağız. Oradan da takip edin bizleri mutlaka. Sıdıka'nın Hayatı'nda içerikler eşsizdir.
Oh, mis gibi koktu.
Tereyağımız da kavruluyor.
Hakkınızı helal edin bu arada. Sizler de görsün diye yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, lezzetler buluşuyor. Damak çatlatan lezzetler Sıdıka'nın Hayatı kanalında. Vay, görüntüsü, kıvamı zaten bir muhteşem.
Oldu. Şimdi koyalım sıcak.
Evet anneciğim. Sunum hazırlamışsın.
Sunumuzu hazırladık. Hadi bize afiyet olsun. Bak şunu da belirtelim. Bu menengiç. Çitlenmik deriz biz. Çitlenmik ağacının yani ilkbaharda yaprak oluşmamış hali.
Evet. Evet.
Kuru biberle harika oluyor. Kuru biberle de oluyor. Mesela biraz yağda, zeytinyağında kavurup üzerine nar ekşili de oluyor.
Evet.
Mesela yumurtalısını da yapıyoruz bunun.
Evet.
Kavurup pırasa yaprağıyla kavurup içini yumurta kırınca da güzel oluyor.
Hı hı.
Bir kokusu, bir aroması oluyor bunun. Çok güzel olur. Menengiç.
Menengiç turşusu. Kuru biberle birlikte yapmış anneciğim.
Evet. Şu menengiç. Tadına bakalım.
Evet. Nasıl?
Sirkeli. Çok güzel.
Artık kış aylarına girdik.
Şifa deposu.
Probiyotik ağırlıklı beslenmemiz lazım. Anneciğimin hepsi el emekleri.
Bu da turşumuz bak taş gibi hiç erimemiş.
Gerçekten turşumuz çıtır çıtır tarifi var.
Kütür kütür. Kütür kütür. Oğlumla beraber yaptık bunları. Şifa olsun yiyenlere, bizlere afiyet olsun.
Evet, görüntü var.
Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
Evet, destekleriniz bizler için çok önemli. Bu muhteşem lezzetleri sizlerle paylaşmaya her zaman devam edeceğiz. Sadece bizlerden desteklerinizi esirgemeyin lütfen.
Günlük işler devam ediyor. Durmak yok. Patates canım istedi. İş yaparken. Patates koydum ocağa. Şöyle yeriz çayla tuzlu tuzlu dedik. Patatesimiz pişene kadar biz de dolaplarımızın içini silelim.
Evet, annem artık kış temizliklerine başladı.
Bugün kış temizliği.
Yavaş yavaş dolaplarımızın içerisine temizliyoruz.
Dolaplarımız temizlenecek.
Siliyor, temizliyor, düzen yapıyor yenikten.
Orayı, bu tarafı sildim.
Orayı silmiş, hazırlamış zaten. Düzenini yapmış. Kendi el emeği galiba. Bunları koymuş. Düzenli düzenli. Uzun zamandan beri söyleniyordu zaten.
Şimdi
Hadi bakalım. Temizlikler başlasın.
Niyazi'den yardım isteyeceğim. Tabakları indireceğiz. Ben silene kadar onları yıkayalım.
Tamam. Hadi bakalım. Evet anneciğim. Hadi bakalım.
Hadi iş başına. Şunları indirelim.
Annem uzun zamandan beri yapalım, temizleyelim, yardım et bana diyordu. Bugün boş vaktimiz var.
Dolapta yemek yaptığımız için tozlanıyor. Dolapların içinde arada bir temizlemek lazım.
Evet. Onun için boşaltacağız, sileceğiz.
Bunları tekrar bir tozunu alalım.
Rafları düzenleyeceğiz.
Silelim.
Tekrardan yerleştireceğiz.
Sonra yapınca tek düzenleyince tekrar gösterelim.
Tekrar gösterelim. Hadi bakalım. Başlayalım biz.
Artık dolaplarımı sildim. Tertemiz oldu. Bardaklarımı buraya koydum.
Evet, düzenlemeler yapmış.
Düzen değiştirdim biraz.
Evet. Tertip düzen oldu.
Tenceremi oraya koydum. Bunlar günlük bardaklarımız.
Evet. Onlar oraya.
Bununkiler makinede. Makinede boş, daha düzenlemede.
Orası daha düzenlenecek.
Tabaklarımız tertemiz oldu. Ne zamandır söyleniyordum ben bunu. Bir dolaplarım silinmedi, silinmedi.
Evet. Fincan takımlarını bu tarafa koymuş. Ayıracak.
Fincanları oraya koydu. Buraya da bardak günlük şeylerimi koydu.
Oraya günlük kullanım için. Artık istediği oldu.
Yoruldum ama değdi.
Evet, gönlüne göre oldu.
Bayağı huzursuzdum. Dolaplarım silinmedi, silinmedi. Rahatsızlığımdan dolayı bayağıdır yapamadım.
Evet.
Şimdi biraz Allah'a şükür iyileşti. Dolaplarımızı yaptık. Artık kış geliyor. Kış hazırlığı. Temizlik, odalarımızı temizledik dün. Perdelerimizi yıkadık. Halılarımızı oğlan makineyle yıkadı. Çok şükür yıkayıverdi. Allah razı olsun ondan da. Bir değil bin kere.
Evet.
Bugünlük bu kadar. Bugünkü işlerimiz bu kadar. Hepsini gösteremedik.
Evet. Yani bu zamanımız olmuyor. Hepsini çekmek için yoruluyoruz arada.
Zamanımız olmadı. Hepsini gösteremedik.
Kış temizliğimize tamamlanmış olduk bu vesileyle.
Bizi buraya kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.
Desteklerinizi, takiplerinizi esirgemeyin lütfen.
Etmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.